Binamızın girişi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu binada yaşıyoruz. Çatlakları size göstermek istiyorum. Maalesef 7.7 ve 7.6'dan sonra bu şekilde çok ciddi çatlaklar oluştu. Şöyle göstereyim. Şu kolonlar zarar görmediği için az hasarlı verildi. Kolon ve kirişler zarar görmüyorsa az hasarlı oluyormuş. Ama bu şekilde derin çatlaklar var. Umarım görülebiliyordur. Çok üzücü. Tüm sarsıntıları hissediyoruz. Ama bu binalarımız kaç şiddetine dayanır, İnanın ki bunu bilmiyoruz. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Çok kötü. Gerçekten tedirgin olmamak mümkün değil. Bu şekilde göstereyim size. Bakar mısınız? Aman Allah'ım. Şu alta kadar var. Her binanın giriş katları ve birinci katları bu şekilde arkadaşlar. Çok kötü durumda. Bunlar tadilattan geçecek. Ama korkunç bir görüntü. Tedirgin olarak giriyoruz. Yapabilecek hiçbir şey yok. Şimdi sizi içeriye doğru girdirip içerideki görüntüleri de göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Binanın girişi. Posta kutularımızın olduğu yer. Böyle devam ediyor. Aşağıya kadar iniyor. Şurada şöyle çatlaklar çok bariz belli görülebiliyordur. Maalesef burada yaşıyoruz. Şu an Gaziantep'te bulunan tüm binalar bu şekilde çatlaklar var. Bu şekilde göstereyim size. Bakar mısınız? Korkunç duruyor. Yine burada merdiven altında bu şekilde çatlak var. Ürkütücü duruyor. Ama evlere girdik. Evlerde yaşıyoruz maalesef. Şu seramikler düşmüş. Şu üstteki seramikler düşmüş gördüğünüz gibi.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bu kötü görüntüden sonra sizi çiçeklerime doğru götüreyim. Ben 3. katta yaşıyorum. Bakar mısınız şuna? Evet, bu şekilde. Hatta şurada, bu tarafta da varmış. Şöyle çatlaklar binalarımızı paramparça etti. Bu afet Rabbim beterinden esirgesin. Korkunç. Bu şekilde. Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde çiçeklerimi yerlerine dün taktım. Şöyle göstereyim arkalara. Buraya da çiçekliğimdeki birçok türümü çıkardım. Biliyorsunuz çok fazla bakımla uğraştım. Sarsıntıları unutmak için. Karamelle birlikte kuş sesleri eşliğinde bu güzellikleri izliyoruz. Elime kahvemi aldım. Huzur depolamaya çalışıyorum. Gün yeni doğuyor. Şöyle göstereyim, bakar mısınız renklerine? Yakından size bu güzellikleri de ayrıca göstereyim. Bu şekilde. Renklenirlerse daha güzel olacaklar. Şöyle aranjmanlarım vardı. Bu pollux çiçek açacak inşallah. Bu şekilde göbeklerine su bırakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü güneş var. Güneş olduğu için bunlar yanıyor maalesef. Sulama sonrası şu an güneşi görecekler. Onun için üfleyerek ya da pipetle ya da peçeteyle bunların göbeğindeki suları alıyoruz. Bakın hepsinde var. Ama birazdan ben bunların sularını alacağım. Gerçekten çiğ taneleri gibi içerisinde ne kadar güzel duruyorlar, su tanesi de. Kristal bir topmuş gibi. Muhteşem görünüyor. Şöyle göstereyim size. Karamel de yaramazlık peşinde. Çok fazla renklenmediler. Crispy Beauty ve şöyle göstereyim. Bir tanesi Crispy Beauty'ydi. Diğerisi de Thriller Pearl'du. Şu yerinden düşmüş. Onu koyayım. Çok fazla renklenmediler. Ama Linguas hayran kaldım bunun renklerine. Şu dokusuna gerçekten çok güzel görünüyor.
Bu da Purple Pearl ve Red Ruby'nin renklerini de göstermek istiyorum. Kış renklerini aldılar. Bu da Neon Breakers var. Gerçekten harika renklendiler. Kiwi Tricolor. Şu klasik perlem. Şu Ainium Haworthii. Şunun ismi uzun. Yine Ainium türü. Ama bu gerçekten bu aylarda çok güzel renkleniyor. Polluxlar çiçeğe durdu. Yine şu türüm çiçekte. Çiçek verecek inşallah. Bu şekilde sizlerle birlikte yaptığım aranjmanı. Şu an sabah saatlerinde köpeğini gezdiren, işe giden, koşuşturma halinde güzelliklerden sonra ben de yola çıkacağım inşallah. Şu güzelliklere bakar mısınız? Gerçekten bize çok iyi huzur veriyor. Sallantılarımız devam ediyor yoğun bir şekilde. Ama onu artık kanıksadık diyelim. Duyarsızlaşmaya başlayacağız. Başka türlü olmuyor çünkü. Sallandığımızı hiçbirimiz söylememeye başlayacağız. Değilse olmayacak arkadaşlar. Yani değilse sürekli sallantılarla yaşamak gerçekten bizi çok üzüyor. Sizin de hiç moralinizi bozmayın. Karamelle birlikte böyle. Şurada da yine şöyle görüntüyü ayarlayabilirsem tüylerimi buraya koydum. Bu şekilde. İnşallah artçı depremlerden etkilenmeden burada büyürler. Arada çok fazla biliyorsun etkilenenler oldu, düşenler oldu. Bir hayli oldu. Onların hepsini toparladım. Kırılanları en arkadaki saksıya toparladım. Onları da aralarda boşalan yerleri, zirai onlar etkilenenleri hepsini yerleştirdim arkadaşlar. Onlar da orada güvenle büyüyeceklerdir inşallah. Yine burada bu şekilde bebişler var.
Hepsi sulandı. Şunların çiçeğini merakla bekliyorum hala. Açmadılar. Çok güzel görünüyor ama. Burada da güzelliklerim. Çoğal çiçeklerim var. Yanında sıklaman var. Bakar mısınız şu görsel şovuna? Hala dolu dolu açıyorlar. İçimi açıyor. Karameli içeri aldım. Şu da arkadaşlar A101'den aldığım sümbül. Açmaya başlamış. Muhteşem kokusu var. Biliyorsunuz ortalama bir ay bunlar mis gibi kokular veriyor. Çiçekler açık kalıyor. Bir kısmı açmış, bir kısmı da açacak tomurcukta. Hepsi birden açınca şu an bile çok güzel kokular yayıyor. Oğlumun odasına bırakmıştım. Aldığımda direkt kokusunu anne benim odamda kalsın dedi. Şimdi oradan getirdim. Artık birazcık serin hava alsın. Şöyle hepsi bu bir hayli hasar görmüştü depremden. Çok şükür toparlıyor. Bunu yazın kaybetmiştim. Nemle birlikte köklendirdim arkadaşlar. Suyun nemiyle köklendirdim. Hiç su görmeden. Sadece üstteki rozet kalmıştı. Hiç gövde kalmamıştı. Bunlar böyle minik minik. Çok tatlılar. Büyüyecekler inşallah. Şöyle Rainbow çok susamış. Suya hiç dayanamıyor. Bakın nasıl yaprakları hemen buruşuyor. Su terapisini daha önceki Rainbow'um, kocaman dev gibi Rainbow'um vardı arkadaşlar. Ona da sık sık su terapisi uyguluyordum. Muhtemelen bunu da uygulayacağım. Suyu çok seven bir tür. Şöyle yazın tepesi güneşten yanan Snow Bunny'm. Şu Colorado Ice'ım şu arkadaşlar. Bu da Mexican Giant. Şu da Nexus. Bunlar yaprakları yanmıştı güneşten. Şimdi bakın altlarda kalıyor artık. Üstten sürekli büyüdüğü için altlarda kalıyor. Bunun içerisine de birkaç dal tespih çiçeği dikmiştim. Böyle büyüdüler. Saksıyı doldurdular. Çok seviyorum aranjmanların içerisine tesbih çiçeğini. Bu Pollux.
Şu Gilvaret. Bunlar güzel renkleneceklerdir. Havada sıcak gittiği için, soğuğu görmedikleri için renklenmeler bu kadar oluyor. Şunun da bolca bebişleri geliyor. Size göstermeye çalışayım. Bakın. Altta yavruları var. Güzelleşiyorlar, büyüyorlar. Şu kış rengini almıştı. Bu kamp ateşi kış rengini almıştı. Şimdi tekrar açılmaya başlıyor. Bu şekilde yine biliyorsunuz benim naylon perdem var. Eğer yağmur yağarsa ekstra fazla onları üzerlerine örtüyorum, engelliyorum. Şu suyunun rengi harika oldu arkadaki. Çok güzel görünüyor. Şu hala suyu tolere etmiyor. Bluebird'e benziyor ama tam emin olamadım. Hala suyu tolere edemedi. O Ziraidon'dan ve o deprem döneminden etkilenenler. Bu şekilde hepsini yerleştirdim arkadaşlar. Yine çiçekliğimde de var. Üstlerde de biliyorsunuz benim çok fazla türlerim var. Çok fazla saksılarım var. Şöyle göstereyim size. Bunlara da iyi bir bakıma ihtiyacı var. Güzel bir bakım yapmam gerekiyor. İnşallah fırsatım olursa yapacağım. Burada da tesbih çiçeklerim var. Bu şekilde. Her yer çiçek. Çiçeğim çok olduğu için, türlerim çok olduğu için kırılanlar dışındakiler de geniş yer kaplıyor arkadaşlar. Çok fazlaydı çünkü. Azaldılar ama yine de çok türüm var. Bu nedenle dolu dolu duruyor. Böyle bugünlük paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.